Farklı cins madde moleküllerinin birbirine yapışmasını sağlayan kuvvete adezyon kuvveti. Bu olaya da adezyon denilmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi adezyon olayına örnek gösterilemez? A. Bir çocuğun yağmurlu bir günde giymiş olduğu kabanın yağmur emmesi. Evet, demek ki gençler su kabana yapışmış ve kaban da bunu emmiş. Farklı cins moleküller arasındaki bu yapışma kuvvetine adezyon denir. Kışın araba camlarının iç camında oluşan buharın camdan akmadan kalması. Demek ki gençler cam ve buhar birbirine yapıştığına göre yine farklı cins moleküller arasındaki bu yapışma kuvvetine adezyon denir. C. Çiğ köfte yapan bir ustanın köftelerden bir tanesini yukarı fırlattığında tavana yapışıp kalması olayında da yine farklı cins moleküller arasındaki yapışma kuvveti var gençler. D. Bir sporcunun halata tutunarak yukarı tırmanmasında burada herhangi bir yapışma olayı yoktur. Bu adezyona örnek verilemez diyoruz. E seçeneğine de bakalım. Bir miktar unun duvara atıldığında unun bir kısmının duvara yapışıp kalması yine farklı cins moleküller arasındaki yapışma kuvvetine örnek verilebilir diyoruz. Cevabımız D seçeneği. Boyutları aynı K L araçlarındaki şoförler gidecekleri konumlara araç navigasyonu yazdıktan sonra navigasyonun yönlendirmesine göre hareket etmektedir. Her iki araç O merkezli kavşağın girişine geldiğinde iki araçtaki navigasyon lütfen ikinci çıkıştan yoluna devam ediniz uyarısında bulunmuştur. Her iki araçta navigasyonun uyarısına bağlı kalarak aynı anda kavşağa girip aynı anda K aracı X çıkışından L aracı Y çıkışından ayrılmıştır. Evet gençler, K aracı kendi şeridinden devam edip buradaki X çıkışından çıkıyor. L aracı ise gençler o da yine kendi şeridinden ilerleyecek ve Y çıkışından çıkacak. Buna göre K aracına ait niceliklerin hangilerinin büyüklüğü L aracına ait niceliklerin büyüklüğünden küçüktür? Gençler gördüğünüz gibi K iki yüz yetmiş derecelik bir açı yapmış yeşil yol izlediğinde ve X'ten çıkmış. L ise yüz seksen derecelik bir açı yaparak Y çıkışından çıkmış. Dolayısıyla K'nın aldığı yolun daha fazla olduğunu görüyoruz. Alınan yol için K büyüktür L yazılabilir. Sürat için gençler, sürat alınan yol bölü zaman olduğuna göre aynı zamanda tabii ki K daha fazla yol aldığına göre daha fazla sürate sahiptir diyebiliriz. Yine K büyüktür L diyoruz. Hız yer değiştirme bölü zamandır. K'nın yer değiştirmesi gençler ilk konum ve son konum arasındaki en kısa mesafeyi şu şekilde yeşil okla gösterelim. L'nin yer değiştirmesi ise ilk konum ve son konum arasındaki mesafeyi bu şekilde gösterelim. Gördüğünüz gibi K'nın yer değiştirmesi küçük, L'nin yer değiştirmesi ise daha büyüktür diyebiliriz. Buna göre de gençler K'nın hızı L'nin hızından küçüktür diyoruz. Cevabımız B seçeneği yalnız üç. Isıca yalıtılmış ortamdaki K L kaplarına farklı kütlede X sıcaklıklara eşit olan saf sular konularak K ve L kaplarındaki sulara eşit miktarda Q kadar ısı enerjisi veriliyor. Verilen tüm ısı enerjisi sular tarafından soğurulduğuna göre K L kaplarındaki sular için aşağıdaki yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur?
A. Sıcaklıklar artmıştır. Buna kesin diyemeyiz gençler. Çünkü maddeye ısı verildiğinde belki de hal değiştiriyor olabilir. Hal değişiminde bildiğiniz üzere saf maddeler sıcaklıklarını değiştirmez diyoruz. B. Hacimleri artmıştır. Bu da yine kesin değildir gençler. Bazen maddeler ısıtıldığında hacimleri azalabiliyor. Örneğin su e, sıfır dereceden dört dereceye kadar ısıtıldığında e, hacminde bir azalma söz konusudur. Dolayısıyla kesinlikle hacmi artmıştır denilemez. C. İç enerjileri artmıştır. Bu kesinlikle doğrudur gençler. Madde dışarıdan bir enerji aldığına göre var olan enerjisinin üstüne bir miktar daha enerji alıyor. Dolayısıyla iç enerjisi kesinlikle artmıştır diyebiliriz. Diğer seçeneklerine bakalım. Yoğunlukları değişmemiştir. Bu da söylenemez gençler. Çünkü madde ısıtıldığında eğer sıcaklığı değişiyor ise, mesela sıcaklığı arttığında hacmin arttığını düşünelim. O zaman yoğunluğu azalacaktır. E sıcaklıkları değişmemiştir. Bu da kesinlikle söylenemez. Çünkü e, belki de sıcaklıkları artmış olabilir diyoruz. Cevabımız C seçeneği. Rana fizik dersinde optik ünitesinin aynalar konusunu işledikten sonra seçeceği bir aynaya bakarak kendi görüntüsünün düz ve sanal olmasını amaçlıyor. Buna göre Rana ayna çeşitlerinden hangilerini tek başına seçerse amacına ulaşabilir. Bir tümsek. Gençler tümsek aynada görüntü daima düz ve sanaldır. Bu olabilir. İki çukur ayna. Çukur aynada gençler görüntü hem sanal hem gerçek olabiliyor. Tabii ki sanal görüntünün düz olduğunu söyleyebiliriz. Evet, elde edebilir mi düz ve sanal? Elde edebilir diyoruz. üç düzlem. Düzlem aynada da görüntü daima düz ve sanaldır gençler. Dolayısıyla bunu da yine seçebilir. Bu yüzden cevabımız E seçeneği. Hava sıcaklığının T olduğu ortamda şekil birde esnekliği ve genleşmesi önemsiz kapta gaz ve su hareketli sürtünmesiz piston yardımıyla dengede olup gaz basıncı P bir'dir. Gençler biz burada P bir için üzerindeki basınçların toplamı, yani P su, suyun yaptığı basınç P S artı bir de üzerindeki açık hava basıncına P sıfır şeklinde yazabiliriz. Aynı kabın üst kısmından ayrı ayrı şekil ikideki gibi saç kurutma makinesi ile T sıcaklığında yatay hava akımı oluşturulduğunda gaz basıncı P iki oluyor. Şekil üçte saç kurutma makinesinin sıcaklık ayarı artırılarak aynı hava akımı oluşturulduğunda ise gaz basıncı P üç oluyor. Buna göre P bir, P iki, P üç gaz basınçları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Gençler burada bir hava akımı oluşturulduğunda tabii ki akışkanın hızının arttığı yerde basınç azalacaktır. Dolayısıyla P bir P ikiye göre daha büyüktür diyebiliriz. Çünkü üzerindeki açık hava basıncı daha büyüktür. Şekil üçte ise gençler yine hızın arttığı yerde tabii ki basınç azalacaktır ve daha sıcak bir hava üflendiğinde burada basıncı daha çok azalacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla P üç de P ikiden daha küçük olacaktır diyoruz. Bu yüzden cevabımız B seçeneği. Laboratuvar ortamında öğretmen iki tane deney düzeni kurmuş gençler. Burada A B C noktalarındaki teller birbirine temas etmiyor. Buna göre gençler biz devrenin daha sade halini çizelim. İlk olarak büyütüp. Artıdan yola çıktık gençler. İlk olarak bu ayrıma geldiğimizde L'den gidelim. Bakın L'den gittiğimizde M'nin üzerinden geçiyoruz. Bu noktaya kadar geliyoruz.
Demek ki L M birbirine seri. Ardından yukarıdan gittiğinde ise gençler bakın K'nın üstünden geçtikten sonra buradaki temas etmediği için yol bu şekilde devam ediyor. Burada da gördüğünüz gibi K, N ve P'nin birbirine seri olduğunu görüyoruz. Ve devre bu hale gelmiş oluyor. İkinci devreye bakalım. Artıdan yola çıkalım gençler. Buradan geçiyoruz. X'in üzerinden geçtik. Z'den geçtik. T'den geçtik. Tabii ki temas etmediği için Y'den de geçtik. Dikkat ederseniz hepsi birbirine seri. Ve devremiz bu şekilde olacaktır. Şimdi öğrencilerin yorumlarına bakalım. Erva bir devresinde P direnci kısa devre olmuştur. Gençler gördüğünüz gibi kısa devre olan yoktur. Dolayısıyla Erva'nın ifadesi yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Diğerlerine de bakalım. Lara bir devresinde K N P dirençleri birbirine seri bağlıdır. Gördüğünüz gibi gençler K N P birbirine seri bağlıdır. Doğru. Kayra iki devresinde X, Y, Z, T dirençleri birbirine seri bağlıdır. Evet, hepsinin birbirine seri bağlı olduğunu görüyoruz. Bu da doğrudur. Sahra iki devresinde X ve Y dirençlerinden geçen akım şiddetleri eşittir. Tabii ki gençler birbirine seri olduklarına göre ikinci devrede X ve Y. Dolayısıyla tabii ki üzerinden eşit akım geçecektir. Güney bir devresinde L direncinden geçen akım şiddeti K direncinden geçen akım şiddetinden fazladır. Bu ifade de doğrudur gençler çünkü altta sadece L ve M var. iki tane direnç var. Üstte üç direnç var. Az direncin olduğu yerden tabii ki çok akım geçecektir. Bu ifademiz doğrudur. Bu yüzden cevabımız A seçeneği. Yavuz özellikleri değişmeyen hava ortamında yüksek bir duvarın önündeki hoparlör yardımıyla duvara doğru ses dalgaları gönderdiğinde ses dalgaları şekildeki gibi duvardan geri yansıyor. Duvara doğru giden ses dalgalarına göre duvardan yansıyan ses dalgalarının niceliklerinden hangileri azalır? Bir, şiddet. Tabii ki gençler şiddet enerjiye bağlıdır. Enerjisi gittikçe azalacaktır gençler hava ortamında çarpıp geri döndüğünde şiddetin bir miktar azaldığını söyleyebiliriz. Frekans gençler değişmeyecektir çünkü frekans sesin ince ve kalınlığıyla ilgilidir. Dolayısıyla bunda bir değişme olmayacaktır. Sadece kaynağa bağlıdır diyoruz. üç. Sürat. Sürat de gençler yayıldığı ortamın özelliğine bağlıdır. Ortamın özelliği değişmediğine göre sesin süratinde de yine değişme olmayacaktır. Bu yüzden cevabımız A seçeneği yalnız bir.